Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da arcade görevlerini yapacağız. Arcade heist'ini yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz kazino güncellemesiyle birlikte gelmişti bu arcade ve şimdi tam olarak onun görevlerine başlayacağız. Hemen buradan giriş yapalım. Bu arada arcade'de size göstereyim arkadaşlar. Şöyle ben buradan aldım. Eğer arcade satın almak istiyorsanız bunu telefonunuzdan internete girerek ve buradan tabii ki de Maze Bank'a girerek, şuradaki Maze Bank'a aynen buna girerek buradan da Arcades'e tıklayın. Burada alabileceğiniz arcade'leri görebilirsiniz arkadaşlar. Şehrin içinde 4 tane, şehir dışında da sanırım 2 taneydi. Evet, burada da 2 tane alabilirsiniz. Fiyatlarını da göstereyim. İndirimsiz hali bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz bunları alabilirsiniz. Eğer şehir dışından alırsanız tabii daha uygun oluyor. Gördüğünüz üzere bayağı bir fark var. En ucuzu şehrin en uzak köşesindeki olan bu. Şimdi dilerseniz hemen arcade'imizin içine girelim ve görevlere başlayalım. Evet. Şöyle ki bu arcade'inizi özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buralara mesela ben oyun makineleri koydum. Bunlar üzerinden gelir elde edebiliyorsunuz. Tabi aynı zamanda bunları oynayabiliyorsunuz da. Ama ben onları şu an göstermeyeceğim. Onlarla vakit kaybetmeyelim. Bu şekilde buradan para kazanmanız da mümkün. Şimdi şu taraftan şimdi gizli odamız var burada bizim. Bu bizim normal şirketimizin odası. Ama bizim gireceğimiz yer şu Lester yazan, artık <laughs> ne diyeyim buna, büyülü şeye tıklayarak, evet, bu şekilde gizli kapımızı açmış oluyoruz. Şimdi aşağı inelim. Evet, hemen şurada soldan, evet, gördüğünüz üzere heist tablomuz burada. Şimdi heist'i ilk defa yapıyorsanız arkadaşlar burada size birkaç cutscene girebilir. Yani birkaç video izleyebilirsiniz. Ancak ben daha önceden yaptığım için arkadaşlar buradaki cutscene'leri göremeyeceğiz. Çok da gerek yok zaten dediğim gibi. Şimdi istiyorsanız hemen VIP veya CEO olarak yazalım ve hemen heist tablomuza bir bakalım. Gördüğünüz üzere burada zaten açıklayıcı arkadaşlar her şey. Mesela sağ üstte to do yazıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani bu yapılacak şeyler. İlk Scope Out Casino. Yani kazinoya bir git gör demek oluyor bu. Aynı zamanda sağ tarafta da optional var arkadaşlar. To do'lar yapmakta zorunlu olduğumuz görevler. Opsiyoneller ise adı üstünde opsiyonel, istiyorsanız yapın, istiyorsanız yapmayın. Tabi yaparsanız bu sizin için çok daha iyi olur. Scope Out Casino görevinde etrafta gördüğünüz şeylerin fotoğraflarını çekiyorsunuz ve hemen şu alt kısımda gördüğünüz üzere buralara resimleri geliyor. Örneğin ben ana kapının resmini çekmişim ve o burada gözüküyor. Side door, yani Yan kapıların resimlerini çekmişim ve onlar da aynı şekilde burada. Daha çekmediğim burada 4 tane daha şey var. Ayrıca sağ tarafta target yazıyor arkadaşlar. Gördüğümüz üzere asıl hedefimiz o. Henüz onu da bilmiyoruz. Şimdi istiyorsanız hemen Scope Out Casino ile bir tekrar başlayalım ve kazinoda çekebileceğimiz şeylerin resimlerine bakalım. Evet. Başka noktalar da vardır diyor muhtemelen. Hani görebileceğimiz, edebileceğimiz gibisinden. Şimdi onlara bakmaya gidelim hızlıca. Kazinoya tabii ki. Hadi bakalım. Evet. Kazinomuza geldik. Vale tabii ki de işini yapmıyor. İşini yapmıyorsa işini bozarız abi. <laughs> Evet, girelim bakalım. Evet. Scope the casino or leave the area. Yani kazinoyu bir gözetle diyor, resimleri çek ya da bölgeyi terk et diyor. Bölgeyi terk edersek tabii ki görev bitmiş oluyor. Şimdi birazcık bakalım bakalım ne varmış, nerelerin resmini çekebiliriz. Şöyle bir bakalım. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam birçok yer vardı arkadaşlar fotoğrafı çekilecek. Örneğin şu kameraların fotoğrafını çekiyorsunuz. Daha sonrasında şuranın bir fotoğrafını çekiyorsunuz ama ben bunları zaten yaptığım için tekrar çekmemin bir anlamı yok. Bu katta bir bunlar vardı. Bir de şu ileride bir yer vardı. Bir bulayım oraya bakayım. Evet abi, diğer yerde burasıydı. Buranın da resmini çekiyorsunuz ama ben dediğim gibi bunları çektiğim için bu katta başka bir şey sanırım çekmiyorduk. O yüzden bir çatı katına gideceğim. Asansör neredeydi? Şuradan gidebilirim.
Whoa, you're looking good, bro.
Evet, bir cutscene girdi.
I work here.
This party fucking sucks.
Yeah, it sucks.
Listen up, everybody. At the party, my penthouse, right now. Who coming?
Evet abi, yine klasik GTA cutscene'leri, boş yapılma muhabbetleri.
Him, her, her. Definitely not you.
Tüh, biz niye el kaldırıyoruz abi?
That's it.
Hey, whoa, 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 what about Brucey?
And masseuse can come too.
Wait, I'm a trainer, bro.
Whatever, bro.
Oh, I'm in.
Guest service. Guest service. I need 3 bottles of tequila and a ballpoint pen like I asked for last time, yeah? And the mirror you guys keep putting on the fucking wall, I need back on the table, okay? Back on the table.
Of course, anything.
Chop, chop, go.
But, sir, we politely asked after the last time if you could curtail your festivities.
Jeez.
All that blood, sir. Housekeeping was most disturbed.
Whoa, whoa, whoa. What'd I say last time? I said nobody, no fucking crime. Didn't I say that shit?
Nobody, no crime. We're not relitigating. Yeah. Exactly, bro. Please, you know
Bu arada bu Bruce karakterini hatırlamışsınızdır arkadaşlar. O GTA 4'te de vardı.
Fucking problem, huh? When I bought my
GTA bu konuda çok güzel bir iş çıkarmış. Yani önceki karakterlerini kullanarak.
man, give me that.
Nostalji oluyor.
Come on, let's go.
Evet. Sanırım boş cutscene bitti abi.
Agatha, we need to have a little chat.
Yes, it's about that guest.
Evet.
Okay, that was interesting.
Bu cutscene'i izleyerek You Scoop the Kelep yazdı sol aşağıda.
He's got access.
Evet.
He might just be crazy enough to Let me look into it.
Anladım abi. O zaman bakalım şurada bir yer vardı. Oo, az kalsın düşüyorduk. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu adam ne yaptı? Benim fotoğrafımı mı çekti ya? Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada kısacası böyle kameralı olan ve yanında muhafız olan bir şey varsa mutlaka fotoğrafını çekin. Çünkü gerekliydi diye biliyorum. Da şöyle bir çekelim abi. Evet, Send Lester. Yollayalım bakalım. Evet.
Intrigued.
Tamam. Burası çekilmiş oldu. Şimdi birkaç yer daha vardı abi burada. Hemen neresiydi onlara bir bakayım. Yani bu kapıyı da muhtemelen çekeceğiz abi. Şöyle bir çekmeyi deneyelim. Evet. Bunu da yolladık.
You have aroused my curiosity.
Şöyle bir atlasak şuradan. Bu tarafta bir şey var mıydı? Yoktu. Sanırım bu da var abi. Bunu da çekelim. Ya tabii bunların hepsini çekmenize gerek yok bu arada arkadaşlar ama bunu kabul etmedi. Evet, bunu kabul etmedi. Tamam, bunu çekmemize gerek yok o zaman. Hani bunların hepsini çekmenize gerek yok aslında. Sadece gerekli birkaç tane çekseniz yetiyor. Ama ben mümkün mertebe hazır gelmişken açayım diyorum. Aa, evet. Az önce dediğim olay abi. Muhafız varsa çekin. Şöyle çekelim abi. Bu arada bayağı adamın selfiesini çekiyoruz ve hani hiç bir şey demiyor. Gerçekten ilginç.
Got it. This is interesting.
Evet. Burada sanırım başka yoktu diye hatırlıyorum. Evet, burayı kabul etmeyecektir. Peki abi, devam edelim. Evet abi, bir dışarı çıkmayı deneyeceğim. Çünkü dışarıda da bazı yerler var diye hatırlıyorum. Hızlıca bir bakalım. Evet. Hatta şunu alıp abi şöyle bir kazinoda tur atacağım etrafında. Sanırım buraların da fotoğrafını çekiyorduk bu arada arkadaşlar ama şu an tabii ben önceden çektiğim için hatta burada bir simge de olacaktı. En gerekli şeyler olduğu için şu an tabii dediğim gibi önceden çektiğim için istemiyor. Muhtemelen bir de buranın. Her neyse. O zaman devam edelim. Bir iki yer daha vardı. Hemen onların da bir fotoğrafını çekeyim.
Evet abi, kazinonun arka tarafında hemen böyle bir hipodrom mu diyeyim artık, hipodrom gibi bir şey var ve buradaki bir tünelde şuradaki şeyi de çekebilirsiniz, garajı. Çünkü kaçış noktalarından biri de buydu diye hatırlıyorum. Yanlış yere girdim. Şöyle çekelim abi bunu da. Evet.
Yeah, this could work. If we got ourselves the right security outfits and credentials.
Evet, Lester zaten bunun hakkında bir şeyler söylüyor.
Right to the fucking vault. <laughs> The art of subterfuge. I like it.
Evet. Bir yer daha var arkadaşlar. Hızlıca bir oraya da gidelim. Evet. Diğer giriş de burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Zaten kazino hemen şurası biliyorsunuz. Hatta şu hipodrom oluyor. Hemen arka taraflarında şu ufak yolda takip edebilirsiniz. Bunun şu girişine geliyorsunuz ve buradan birazcık ilerledikten sonra şöyle ızgaralı bir yer var. Evet. Burayın da fotoğrafını çekiyorsunuz. Çekelim bakalım.
Holy shit. Give me a moment.
Evet. Şimdi buradan çıkabiliriz.
Big drill for this, but we could head through there and drill right up to the vault level. Blast our way in. Noisy, but this is a classic.
Sesli olacaktır diyor ama hani oradan da girebiliriz. Sonuçta güzel bir yer gerçekten. Ben de belki de oradan girerim, bilmiyorum. Şimdilik sanırım Scope Out görevi bu kadar. Çünkü muhtemel yerleri keşfettiğimi düşünüyorum. O zaman bölgeden bir ayrılalım abi. Evet, böylelikle Scope Out görevini tamamlamış olduk. Hemen şöyle hızlıca bir gidelim bakalım. Son durum ne Scope Out'ta? Evet, yağmur başladı. Girelim bakalım. Bu arada kasamız dolmuş sanırım. Onun uyarısını veriyor sol üstte. Hazır gelmişken kasamızı da o zaman alalım. Eğer kasanızı, yani kasanızdaki paraları daha doğrusu almazsanız daha fazla para gelmez arkadaşlar. Mutlaka bu paraları toplamaya çalışın. Oh, bayağı birikmiş. Young Ancestor arıyor bu arada.
Hello? Yeah, it's you know who. Young fucking
Young Ancestor The Big Con Approach, yani yaklaşımında sana yardımcı olacak diyor.
Look, I don't give a shit about this hotel. I've been living there, laying down my party, so what?
Umurumda bile değil diyor otel. Tamam, orada birkaç parti vardı ama ne olmuş?
Not that they can prove.
Yani hiç kimseyi öldürmedim. Bunu kanıtlayamazlar diyor.
No questions asked.
Orayı soymak istiyorsan yardımcı olabileceğini söylüyor.
Some things. That's reasonable, right?
Okay. Let's speak if you interested.
Evet. Eğer ilgini çekerse diyor, seninle bu konu hakkında konuşabiliriz. Yani kısacası bize yardım edebileceğini söylüyor bu heist ile ilgili. Şu an bakıyorum. Evet, gördüğümüz üzere arkadaşlar çoğu yeri görmüşüz. Access Point Scope, yani şu kısımlardan bahsediyorum. Sadece bir yer kalmış. Ama gerek yok. Biz sadece şu anlık öylesine bir bitirmeye çalışacağız. Bir kere mahsus bitireceğiz. Daha sonrasında sıklıkla tabii ki bütün yaklaşımları deneyerek heist'ı bitiririz arkadaşlar. O zaman bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Bu video Casino Heist'ın Scope Out görevine özel bir video olsun. Diğer bölümde de Vault Contents görevini yapacağız ve çalacağımız hedefi öğreneceğiz bu şekilde. O zaman arkadaşlar şimdilik bu kadar olsun. Eğer video hoşunuza gittiyse videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.